Abone chat'in filtrelenmesi ve abone chat'in e, böyle hani banlayarak demek istemiyorum ama birazcık sert davranarak temizlenmesi. Ne oldu lan? Ne dedim lan? Ne dedim oğlum? Ampayla... Tövbe tövbe. Öyle bir şey demedim lan. Şu Murat Soner'in şeyine bakacağım.
için o kadar çok not aldım ki artık parmak uçlarım alev aldı da bir
Evet, Masumiyet diye bir dizi mi çıktı gene? Oğlum ne çok dizi çıkıyor ya.
bölümde tam kırk beş not alıp kanal rekoru kırdım. Dolayısıyla da o bir bölümü izlemem tam dört saat sürdü. Bir de onun ikisi. Hmm.
An paylaşmak dedim ha, tamam. Demek ki chat'i tam filtreleyememişiz. Çaycı. <laughs> Diğerleri Yeprul. Alo, Lazona, beskok.
Kahramanım ya ben. Aklımca memleketteki dizileri düzelteceğim. Yok. Zaten hiçbir şeyin düzeldiği yok. Aksine her şey
Yok, chat'in son halinden çok memnunum. Yalan yok. Evet, abone sayımız bayağı düşürdük, düştü. Ee, biraz ters psikoloji de yaptım böyle hani istemiyorum. Hani mını mını biraz oynadım böyle. Bana kıl olanlar da oldu. Bak görüyor musun chat'in kalitesini? Mis gibi cansınız. Bozmayın sıçarım. Kaç oldu abone? Bilmem on iki bin mi on üç bin mi öyle bir şey. <clears throat> Ya dün tabii sekiz gündür yayın açmıyorum. <laughs> Dün bir geldim on bir bin beş yüz abone. <gasps> Dedim iyi. Ya iyi mi kötü mü algılayamıyorsun da böyle <clears throat> falan oluyorsun ama sonra diyorsun ki iyidir iyi. yirmi bin rekorunu kırdık. O zamanlar neler çektiğimi biliyorsunuz.
daha da kötüye gidiyor.
Ama plebler buradan alınmasın. E, bence onlar da rahatlayacaktır. E, çünkü o kadar çok normal plebimiz var ki işte parası olmayan, abone olamayan ya da olmak istemeyen çok insan var. Onların da gönlü ferah olsun. Çünkü ben triggerlandıkça onlar daha çok triggerlanıyor. En azından o iş kapanmış olur. Canan yirmi lira yollamış. Kadın erkek fark etmez. İnsanları iyi tanımak lazım. Bunun için de sağlıklı iletişim kurabilmek gerekiyor. Anlatabilmek, dinleyebilmek gerekiyor. Fırsatınız varsa anlaşın arkadaşlar. Yoksa hiçbir sikim olacağı yok bu hayatta demiş. Canan canımsın lan. Anneler Semihçi miydiniz bu tayfanın mı? Söyleyin bakayım.
Erkeğimiz kızı arabaya davet edince süblimleşme
Sablar kalp konuşamasak da hepiniz. Ya oğlum böyle konuşamasak da falan demeyin bak. Canım sıkılıyor. Bu kadar çok Semihçi olamaz. Olamaz. İki tarafa da kıl oluyordum. En güzelini sen yapıyordun kardeşim. Allah Allah.
Semih için puanımı harcarım. Ben Semih, Semih'e çok uyuz oluyordum lan. <laughs> Ben Türkiye Yunanistan izledim abi. Ya Türkiye asıl ilk Survivor'lar güzel. Program daha vardı. Orada bir çocuk Semih'e tokat atmıştı. Ama Semih de bildiğim bilerek tokat attırtmıştı. Ben onu hatırlıyorum. Ve de çocuk diskalifiye oldu. Triggerladı, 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 triggerladı. Bana mı vuracağım? Vursana, yer mi, yer mi, yer mi? Bir koydu çocuk amına koyayım. Sonra pert. Aldılar götürdüler. Arkadaşlar dizilere gerçekten çok hızlı bir şekilde el atılması lazım. Bu böyle olmaz. Bu senaryolar.
Zamanımızda bir mesele. Yaş farkı.
İçim sıkıldı ya.
Evlenmeden bir gece önce yine dağ evinde gördüğümüz çift bu kez kavga etmeye başlıyor.
Al işte.
Ve öldüresiye dayak yiyen kız arabadan yol kenarına atılıyor. Erkeğimiz de ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi
Ah! Abi biz dün ne konuşuyorduk bu memlekette? Oğlum biz dün ne konuşuyorduk ya? Konuşmama bile gerek yok. Zaten her şeyi söyledi. Tertemiz yorum yapmış. Yani bizim toplumumuzda dizilerin insanları etkileyememesinin, daha etkilemediğini kanıtlayacak elde bir hani bir araştırma yapmaya bile gerek yok. Cümleyi kuramadım ama anladınız. Yani çok basit bir örneği var bunun. Kurtlar Vadisi döneminde. Çok net hatırladığım bir şey var. Hepimiz izliyorduk Kurtlar Vadisi'ni. Çarşamba günü millet böyle hey adımım ne haber diye geliyordu. Perşembe günü pardösüyle geliyordu millet. Tripler öyleydi. Anladın mı? Elde tespihler çıkmış işte atarlar giderler kavgalar. Mesela perşembe günü daha büyük kavga. Ya Rane izliyor olabilir. Dizi izlersin. Rane'nin etkilendiği bir durum yok. Ama etkilenen çok insan var. Yani bakar mısın abi şu dizinin sahnelerine bakar mısınız? Adam kadını dövdü. Ondan sonra kadın adamla tekrar öpüştü. İşte bunu genç bir kız belki izliyor, diyor ki böyle bir şiddete maruz kaldığında e, izlediği ve ailesiyle izlediği belki de arkadaşlarıyla izlediği şey ona çok güzel bir yol gösteriyor. Çok kötü bir yol gösteriyor daha doğrusu. Kim geldi? Aleykümselam. Bence en başta bu dizilerle başlamamız lazım ve aynı fikirdeyim. Yani sansür denilen şey sadece bir alkolü kapatmak veya bir küfürü geri zekalı demeyi bile sansürlemeyi biliyorken bu tarz görüntüleri ya da bu tarz senaryoları vermek en büyük suç abi bu ülkeye. İşte bizim zamanımızla bu zamanlar arasındaki en büyük fark hep bu. Bunu bildiriyorum. Bizim zamanımızda aile sevgisini anlatan diziler vardı ve hepimizin kendi evinde yaşadığı sorunlar, o tatlı sorunlar, o zorluklar yansıtılırdı ve ailenin nasıl birbirine kenetlendiği aktarılırdı. Biz de onları izlerdik.
Oradan mesajlar alırdık. Derdik ki bak babasının parası yok. Babası ne zorluklarla çalışıyor. Annesi ne fedakarlıklar yapıyor. Çocuklar babalarına, anneleri nasıl destek oluyor diye böyle izlerdik. Şimdi izlediğin şeylere bak. İşte biz nasıl o zaman onları örnek alıyorsak şimdiki toplumda, şimdiki gençlikte bu dizileri izleyip normalleştiriyor abi. Çok enteresan. Sigarayı, alkolü, televizyonu gösteriyorsa